Boş baklava haberi bir anda sosyal medyanın gündemine oturdu. Artan maliyetler ve ard arda gelen zamlar sonrası esnaf sıkıntılı günler yaşarken bir tatlıcının satışları artırabilmek için bulduğu çözüm olay oldu. Ceviz ve fıstık gibi tatlı yapımında kullanılan kuruyemiş ürünlerinin fiyatının artmasıyla normal baklava fiyatının alıp başını gitmesiyle yeni bir tatlı çeşidi yaratıldı. Kilosu 210 lirayı aşan cevizli baklavanın yerine herhangi bir malzeme olmadan boş baklava üreten bir tatlıcı görenleri şaşırttı. Kilosu 19.90'dan satılan boş baklava ile ilgili sosyal medyada pek çok kullanıcı tepkilerini dile getirirken, tatlının üreticisi boş baklavaya yoğun ilgi olduğunu belirtiyor. Ceviz ve fıstık gibi tatlı yapımında kullanılan kuruyemiş ürünlerinin fiyatının artmasının ardından üretilen boş baklavada herhangi bir malzeme bulunmuyor. Sosyal medyada bir anda yayılan fotoğraf karesiyle ortaya çıkan boş baklavanın giderek yayılacağı tahmin ediliyor.